önemlidir, bakın onu da söyleyeyim. Yani konuşa konuşa çözeceğiz bu memleketi, memleketi çözümlerini.
Şuna ne diyorsunuz peki? Yani mesela Sayın Kılıçdaroğlu'nun adaylığına destek oldu H D P.
Evet.
Sayın Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanı oldu diyelim.
Evet.
Dönüp H D P bu süreçte şöyle bir pazarlık yaparsa, ya biz buna destek olduk ama siz de bölgedeki terör operasyonlarını durdurun derse, nasıl bir tavrı olur Altılı Masa'nın?
Öyle bir pazarlık kesinlikle söz konusu olmaz, olamaz. Çünkü Türkiye'deki herhangi bir siyasi parti, H D P dahil, terörden yana olamaz. Böyle bir şey yok. Yani terör bizim hepimizin kırmızı çizgimizdir. Çünkü Türkiye'nin sorunlarını şiddetle çözemezsiniz. Türkiye'nin sorunlarını konuşarak meşru demokratik siyaset içinde çözmek zorundasınız. Zaten biz H D P'nin Türkiye Büyük Millet Meclisi çatısı altında olmasını onun için önemsiyoruz. Yani konuşulacak ne varsa, iddia neyse, hedefler neyse gelsin herkes bu meclisin çatısı altında konuşsun. Zaten son döneme baktığınızda H D P'nin de bir Türkiye siyaseti olduğunu görüyoruz ve bundan da biz memnuniyet duyuyoruz. Yani son terör olaylarının bazılarında e, H D P'nin o olaylarla kendi aralarında mesafe koyduğunu da gördük mesela. Bunu